İnternet ortamında her zaman risk altındasınız. Çok farklı yöntemlerle dolandırılma ihtimaliniz hep var. Zira veriler de bunu gösteriyor. Özellikle de gençler siber dolandırıcıların hedefinde bulunuyor. Peki dolandırıcıların sizi tuzağa düşürmek için kullandıkları yöntemleri biliyor musunuz? Şimdi sizi 5 tuzak yöntemiyle uyarıyoruz. 1. Burs dolandırıcılığı. Liseden mezun olanlar iyi bir üniversitede okuyup bol maaşlı bir iş imkanı hayal kurar. Ancak gidilen üniversiteye bağlı olarak hedefler oldukça pahalı olabilir. Eğer bir burs arıyorsanız burs vadeden kuruluşları web aramasıyla yaparak ya da doğrudan iletişim ofisleriyle irtibata geçerek kontrol edin. Asla ve asla işlem ya da avans ücreti gibi ödemeler yapmayın. Aksi takdirde sahte web siteleriyle avlanabilirsiniz. 2. Sosyal medya dolandırıcılığı. Gençlerin zamanın büyük bir çoğunluğunu sosyal medyada geçirmesi dolandırıcılar için büyük bir fırsat sunuyor. Sosyal medya dolandırıcılığı çeşitli şekil ve boyutlarda olabilir. Ünlülerle ilgili şoke edici başlıkları olan kısa makaleler sayfalarda dikkat çeken bir görselle karşınıza çıkabilir. Ancak böyle bir bağlantıya tıklayınca kötü amaçlı bir web sitesine yönlendirilirsiniz. Dolandırıcılar kurbanlarıyla yarışmalara veya çekilişlere katılma teklifleri içeren mesajlar aracılığıyla da doğrudan iletişime geçebilir. Ancak paylaşılan bağlantı sizin cihazlarınızı zararlı yazılımlarla istila eder veya hassas bilgilerinizi almaya çalışarak hileli bir web sitesine yönlendirebilir.
3. İndirimli lüks ürünler. İnternette artan bir başka aldatmacaysa komik derecede düşük fiyatlarla lüks ürün satışları olarak karşımıza çıkar. İnternetin altın kuralını unutmayın. Gerçek olamayacak kadar ucuz görünüyorsa o zaman muhtemelen gerçek değildir. Yani komik fiyatlı bir çift sınırlı sayıda üretilmiş ürünlere rastlarsanız bu kesinlikle bir aldatmacadır. Böyle bir durumda en iyi senaryoda ya farklı bir ürün göndereceklerdir ya da hiçbir şey gelmeyecektir. Kötü senaryodaysa kredi kartı bilgilerinizle izinsiz harcamalar yapacaklardır. 4. İstihdam dolandırıcılığı. Dolandırıcılar iş arama platformlarında sahte iş ilanları yayınlayarak ve genellikle evden çalışmaya ve yüklü bir maaş almaya imkan veren pozisyonlar sunarlar. Amaç kurbanlarının adlarına banka hesapları açmak veya kimlikleriyle sahte belgeler oluşturmak için daha fazla kurbana ulaşmak. Bunun dışında aracı kurum olduklarını söyleyerek belli bir ücret de talep edebilirler. Cazip görünen bir iş teklifine rastlarsanız şirketle ilgili hızlı bir web araması yapın. Ayrıca kişisel bilgilerinizi yalnızca işe alındıktan sonra maaşınızı alabilmek için paylaşmanız gerekeceğini de unutmayın. 5. Catfishing dolandırıcılığı. Dijital çağdaki birçok şeyde olduğu gibi romantizm arayışı bile çevrim içi hale geldi. Çevrim içi arkadaşlık platformları romantizm dolandırıcıları için bol ödüllü bir avlanma alanı oldu. Siber suçlular kurbanlarını genellikle sosyal medyada arayarak onlara özel mesaj yoluyla ulaşırlar. Hile genellikle hedeflerinin ilgi çekici bulacağı bir kişiyi taklit etmekten ibarettir. Dolandırıcılar daha sonra nihai hedeflerine, yani kurbanın parasına ulaşana kadar onları kandırmaya devam edecektir.
Evet, siz siz olun, internette gezinirken öyle her şeye tıklamayın. Sahte indirim ve ucuzluk reklamları, arkadaşlık siteleri sizleri hiç de ummadığı büyük tuzaklara düşürebilir. Ve bu da hayatınızda büyük bir soruna neden olabilir. Sanal dünyanın tuzaklarına düşmemek için oldukça dikkatli olun.